Vallahi siz delirmişsiniz ya. Delirmişsiniz. Ya mahalleye taşınmış bir Cihan bizim ne işimize yarar ki? Ya siz vallahi ya.
Ya! Aa yeter! Yeter vallahi şimdi yangın var diye bağıracağım ya. Sana ne oluyor Yonca? Ya köşke gidecekse Gülru gidecek, sen mi gideceksin?
Abla.
Yeter diyorum sana. Hadi sen de kocanın evine. Aa delirtmeyin beni ya.
Ya siz var ya birinci sınıf geri zekalısınız ya. Birinci sınıf. Tamam. Ah, ah Yonca ah. Nasıl oldu bu böyle ya? Nasıl ya?
Sürpriz! <laughs> Ah be karıcığım var ya hele şükür ya. Bir saattir ha geldin ha geleceksin diye yemin ediyorum ağaç oldum burada ya. Bak çiçek açtım. <laughs> Yani öyle hani erken gelince bir sürpriz yapayım dedim karıma.
Ha, sürpriz. Ee, hadi göstersene sürprizi.
E, sürpriz benim işte, geldim.
Gel gel. Tamam. Sen şimdi ona geç tabii. Heh. Bu neşe, bu heyecan. Ha? Ee? Patlat bombayı İsmail.
Ha, sen şeyi diyorsun.
Tarlayı diyorum. Neyi diyeceğim İsmail? Tarlayı diyorum ben. Ee, kaça sattın ha? Kaça sattın? Hı?
Yani Yonca...
Ne Yonca, ne? Eline çiçeği alıp sürpriz yapmaya geldiysen tarlayı satmamış olamazsın değil mi İsmail? Ha?
Yani. Ya Yonca ben amcamlarla konuştum da ikna edemedim ya. Yani satmıyorlar onlar tarlayı, ne yapayım?
Sen tarlayı satamadın. Sen elin boş döndün öyle mi?
Ya elim boş dönmedim Yoncam, bak çiçeklerle geldim ya.
Sen benimle kafa mı buluyorsun be? Eli boş gelmemişmiş de, eli boş gelmemişmiş de.
Yonca!
Ne diyorsun sen be? Ha? Bana bak, bana bak.
Ya Yonca, Yonca, Yonca.
Sen defol git, defol git.
Ya bir dur ne olur. No.
Yüzüm, gözüm görmesin seni be!
Ya
Manyak! Defol diyorum sana!
tamam karıcığım o zaman akşama görüşürüz. Kapıyı da iki kere kilitle ha.
Vah vah, gelir gelmez adamı sokağa attı, gördün mü? Vicdansız.
Kanka evde misin?
Kanka kusura bakma, baklavalar için iki tur daha yüzmem lazım. Sen devam et, ben dinliyorum. Tamam mı?
Sen de haklısın birader. Sonuçta havuzlu bir villa, altında canavar gibi bir araba. Cebinde de para olduktan sonra insanın baklavadan başka ne derdi olur ki yani? Ya kusura bakma birader yani yanlış anlama. Gözümüz falan yok yani. Ben sadece yani ayıkamıyorum durumu yani. Buraya üç keredir beş keredir geliyorum böyle yani. Ama öz kankımın eviymiş gibi davranamıyorum yani. Bir... Olmuyor yani öyle.
Oğlum boşa şu karıyı gitsin diyoruz sana, yeter lan.
Lan bekara karı boşamak kolay anasını satayım ya. Seviyoruz diyoruz lan burada.
Hayır nesini seviyorsun bir anlasam.
Ya kardeşim sen Duygu'nun nesini seviyorsan hala eşek gibi. Ben de karımın unsunu seviyorum ya. Kaşını seviyorum, gözünü seviyorum lan. Tırnağını seviyorum. Tırnağını var mı anasını satayım? Kalbini seviyorum. O bana ait olmayan o hırstan kapkara olmuş kalbi ben seviyorum anasını satayım. Gözünü para bürümüşmüş. Tamam lan işte. Ben o para bürümüş gözleri seviyorum. Ya kim istemez lan parayı? Ben isterim birader. İstedim de yani. Ben de isterim böyle havuzlu bir villam olsun yani. Senin bindiğin arabaya ben de binmek isterim yani. Benim karım bunları istediğini saklamadığı için suçluysa ben karımın suçunu da seviyorum. Başkasını sevdiğini bile bile seviyorum.
Ne demek lan başkasını seviyor?
Ya birader, ben Yonca'ya sevdalı, Yonca paraya sevdalı. Ne yapalım? Ben onun peşinden, o paranın peşinden böyle sürüklenip gideceğiz yani. Sonuçta bizim façamız düzgün değil birader. Yani ben de öyle seninki gibi bir boy pos endam yok yani. Sana vuran piyangodan bize vurmaz. Biliyorum. Biz o şekilde yırtamayız. Yol belli. Ben anca böyle karımın ellerimden kayıp gitmesini izleyeceğim birader. Ne yapalım?
İzlemeyeceksin lan. Hani o karı değil senin tertemiz aşkını, elinin nasırını bile hak etmiyor ama. Olan olmuş. Madem olmuş ölmüşe çare yok. Seviyorsun anasını satayım. Hani senin cebinde para olsa o karı da seni sevecek. O zaman sevecek.
Ya ne diyorsun birader ya?
Yarın olsun görürsün ne diyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.